Arkadaşlar iyi günler, merhaba. Yine Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalında bir aradayız. Bugün e, kırk yedinci K P S S Coğrafya denemesini bir arada yapacağız. Bakalım bu güzel sorularda nelerle karşılaşacağız. Birinci sorumuz, Türkiye'nin göreceli konum özelliklerinden hangisiyle engebenin fazla olması arasında sıkı bir ilişki bulunmaktadır? Mikroklima sahalarının fazla olması, platoların geniş yer tutması, denizler arasındaki konumu, dağların güneye bakan yamaçlarının güneş enerjisinden daha fazla faydalanması, deniz kıyılarının kara, kara deniz kıyılarından kara içlerine doğru gidildikçe nemliliğin önemli ölçüde azalması. Arkadaşlar, Türkiye'de göreceli konum özelliklerinden hangisi diyor engebe ile e, engebenin fazla olmasıyla alakalıdır. Bir kere plato düzlük, engebeli değil. Bu değil o zaman kesinlikle. Düz arazi, yüksek düzlük plato. Denizler arasındaki konumuyla engebenin fazla olmasının hiçbir alakası yok. Yani burası bir yarımada değil de kıta da olsaydı engebeli olabilirdi. Dağların denize bakan güney yamaçları denilen şey mutlak konumla alakalı. Kuzey yarımkürede olduğumuz için bu durum D seçeneğini yaşıyoruz. E seçeneğinde verilen kıyıdan iç kesime gidildikçe nemlilik artışı, yani karasallık durumu bütün dünyada yaşanan standart bir durum. Deniz kenarları daima kara içlerinden daha nemlidir. Ama Türkiye'de arkadaşlar mikroklima alanlarının fazla olması, işte Anamur, Iğdır, Malatya, Elazığ gibi veya ne bileyim e, Rize'deki Yusufeli Vadisi, e, mikroklima sahalarının bulunması, mikro, e, yeryüzü şekillerinin aşırı derecede engebeli, engebeli ve çeşitlilik sahibi olmasının en önemli sonuçlarından birisidir. Türkiye'de yer alan obruk sayısının büyük bir hızla artması olgularından hangileriyle açıklanabilir? Şimdi obruk neydi? Karstik arazilerde yeraltı sularının e, oluşturduğu yer altındaki mağaraların, boşlukların tavanının ağırlığa dayanamayarak bir süre sonra çökmesi ve yeryüzünde dairesel bir çukurluğun oluşmasıydı. Bu dairesel çukurluklara obruk adını veriyorduk. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de karstik obrukların büyük artmasında karstik sahaların genişlemesi diye bir saçma bir şey olabilir mi? Olamaz, çünkü karstik sahalar kireç taşı, alçı taşı, kaya tuzu, jeolojik formasyonların bulunduğu sahalardır. Bundan genişlemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Ee, yine arkadaşlar depremsellikle obruk oluşumu arasında doğrudan bir alaka yoktur. Ama hatalı sulama, sulama politikaları, yani Konya Ovası'nda inanılmaz bol su çekilmesi yer altından, yer altındaki yeraltı boşluklarının üzerinde bulunan hidrostatik dengeyi ciddi anlamda bozmuş ve Konya Ovası'nda binin üzerinde obruk oluşmuştur son yıllarda. Yine küresel ısınma, aşırı ve şiddetli buharlaşma bölgedeki yeraltı suyu dengesini ciddi anlamda bozduğu için obruk sayısının ve Türkiye'nin genelinde obruk sayısının ciddi anlamda artmasına yol açmıştır. Dolayısıyla burada cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. iki ve üç. Bir diğer sorumuzda Türkiye'de bu şekillerde mağaraların en çok aşağıda verilen sahaların hangisinde görüldüğü söylenebilir? Genç volkanik arazilerde görülen en karakteristik patlama şekilleri krater, kaldera ve mağaralardır. Şimdi mağaralar en çok hangi aşağıdaki ilde görülür? Ben hatırlamıyorum. Meke mağarı vardı. Çok meşhur. Nazar boncuğu kurutmuş kişi. Yanlış sulama politikaları, aşırı su çekimi kurutmuştu. Acıgöl mağarı var. Hmm, ondan sonra yine Türkiye'de bir Acıgöl adıyla anılan bir mağara, mağara var Nevşehir'de. Sonra bir mağarada bu e, Erciyes Dağı yakınlarında var. Ama Türkiye'de en çok mağaranın olduğu yer şimdi Meke Konya'da, Acıgöl Konya'da. O zaman Türkiye'deki mağara adlı yeryüzü şekillerinin patlama çukurluklarının en fazla olduğu yer Konya'da. Tabii ki burada Elazığ'da olması muhtemel ama Ordu, Muğla, Mersin'de e, mağaraların olduğuna dair hiçbir şey bilmiyorum, öyle bir şey yok. Dolayısıyla cevabımız Konya. Meke mağarından bunun cevabını kolaylıkla bulabilirdik. İzmir, Aydın, Adana illerimizde depremlerin sayısal olarak çok kuvvetli olmamasına rağmen büyük büyük yıkımlara yol açmasında olaylarından hangileri etkili olmaktadır? Bakın İzmir görüyorsunuz her sene çok büyük olmuyor. dört nokta altı, dört nokta yedi, işte altı nokta iki. Anam İzmir'de iki yüz yıl, üç yüz yıl. Aydın aynı şekilde benzer. Adana işte on yılda bir ciddi altıdan büyük depremler oluyor ve yerle bir oluyor. Şimdi bu kadar e, büyük yıkımların yaşanmasının sebebi ne? En temel sebebi alüvyal arazilerde yerleşmelerin kurulması. Çünkü bunlar ovalar arkadaşlar. Gediz Ovası, Büyük Menderes Ovası, Çukurova. Bunların tamamı alüvyonların üzerinde oluşmuş ovalar. Ve bu alüvyonlar pekişmemiş, gevşek kumlar. Bunun üzerindeki konutların, binaların, inşa unsurlarının yıkılması çok kolay. Yanal atımlı fayların bulunması diye bir şey yok. Çünkü buralarda yanal değil, dikey atımlı faylar var. Var. Bunlar genelde e, graben ve horst denilen yeryüzü şekillerinin bulunduğu sahalardaki küçük depremler arkadaşlar. O da yanal atımlı faylar yok. Yanal atımlı faylar Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayıydı. Yanlış arazi kullanımı yine arkadaşlar e, etkili bir durum sayılabilir ama burada yanlış arazi kullanımı ha nasıl etkili olacak? Ya saçmaladım, özür diliyorum. Yanlış arazi kullanımı denilen şey işte araziye yanlış bitkinin, yanlış tarım yetiştirilmesi veya aşırı sulama yapılması, aşırı su çekilmesi veya ne bileyim e, yamaca teras, taraçalar yapılmaması, yamaçta eğim boyunca sürümlerin gerçekleştirilmesi, yamaçların ara erozyona karşı kullanılmaması gibi olaylar yıkımlarla hiçbir alakası yoktur bunların. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı çok net biçimde A seçeneğidir arkadaşlar. Diğerleri kafa karıştırmak için verilmiş. Ben de kendi kafa karıştırmak için verdiklerime düştüm gördüğünüz gibi.
Ee, Türkiye'de aşağıda verilen sahalardan hangisi bu kurala bağlı olarak nemli yerler arasında bulunur? Yükselti arttıkça sıcaklık azalırken yağış miktarı artar. Bu kural bir yerdeki iklimsel koşullar üzerinde oldukça etkilidir. Yükseldikçe sıcaklık azalıyor, yağış artıyor. Urfa'da böyle bir durum yok. Yükselmiyorsun, yağış da çok az zaten. Çünkü Basra alçak basıncı etkili. Adıyaman aynı şekilde Basra alçak basıncının etkisinde kuru bir yer. Malatya Basra alçak basıncının etkisinde sık sık kuru bir yer. Çukurda zaten bir çanakta yer alıyor. Isparta arkadaşlar güneyde yer alan, deniz etkisinden uzak iç kesimlerdeki bir çanakta. Dolayısıyla yüksek ve yağışlı bir alan değil. Ama Türkiye'de yüksek olduğu için bol yağışlı ad, adlandırılan yerlere en güzel örnek Kars'tır arkadaşlar. Türkiye'nin Kuzeydoğu Anadolu'sunda bulunan nemli yerlerden bir tanesi. İşte bununla benzer bir soru soracağız. Bu durumun ortaya çıkmasında gibi olgulardan hangisi etkili olmuştur? Harita incelendiğinde on altı santigrat dereceden daha sıcak alanların Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde oldukça dar bir sahayı kaplarken Ege bölgesinde daha geniş bir ağ alana, etki alanına sahip olduğu görülmektedir. Şimdi on altı dereceden koyu olan yerler kırmızı yerler. Haritaya baktığımız zaman şu kız kırmızı yerler Şanlıurfa, Kilis, Antakya, Adana, Mersin, o Antalya, geldim biraz Muğla ama burada İzmir'den başlıyor Denizli'ye kadar uzanıyor. Burada başlıyor Manisa'ya kadar geliyor. Arkadaşlar Ege bölgesinde oldukça geniş alan kaplıyor sıcak alanlar. Ama Akdeniz bölgesinde mesela çok sınırlı alan kaplıyor. Bu durumun sebebi ne? Yükselti değil. Dağların uzanış yönü e, olması muhtemel arkadaşlar. Karasallık değil, bitki örtüsü değil, hakim hava kütleleri değil arkadaşlar. Ama dağların uzanış yönü, dağların uzanış yönü arkadaşlar bunda ciddi biçimde önemli. Çünkü dağların uzanış yönü dağların kıyıya yönüme, dağların kıyı çizgisine göre pozisyonunu açıkladığı için doğrudan doğruya bizi cevaba götürüyor. Bakın ne demek istiyor? Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için sıcak bölgenin sınırı oldukça darken Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için sıcak bölgenin sınırı oldukça geniştir. on altı derece sıcaklığa sahip olan yerler çok iç kesimlere kadar ulaşabilmekte. Bu durumun sebebi dağların kıyıya göre uzanış doğrultusudur. Yani cevabımız Bursa seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Bakın bu aslında kolay bir soru ama dağların kıyıya paralel uzanması dememiş, dağların uzanış yönü demiş.
Burada mantık yürütmek lazım. Kelimeleri bilmek lazım. Kelime oyunlarına düşmemek lazım. Bunu yazan kim yazmışsa kınıyorum kendisini. Bu kelime oyunlarını çok kullanıyor. Türkiye'de bitki türlerinin çok çeşitlilik göstermesi. Olgularının hangilerinden kaynaklanmaz arkadaşlar? Yer şekilleri, yükselti, yağış, jeolojik yapı, beşeri faktörleri. Şimdi yer şekillerinden kaynaklandı. Çünkü yüksek yer var, alçak yer var. Dağlık, dağlık yer var, çukur yer var. Yükselti yine aynı söylediğimiz yer şekilleriyle ilgili. Bitki örtüsü yükseltiye bağlı olarak tabakalaşıyor, katlaşıyor. Geniş yapraklı, iğne, karma yapraklı, iğne yapraklı dağ çayırı. Yağış, da hiç söylememize gerek yok. Yağışın fazla olduğu yerde bitki örtüsü fazla, az olduğu yerde az. Jeolojik yapı diyeceksiniz ki etkiliyor mu? Kesinlikle etkiliyor arkadaşlar. Bazı bitkiler jeolojik türlere göre yaşıyor, bazı yerlerde yaşamıyor. Örneğin dolomit diye bir kayaç, kayaç var. E bu dolomit adlı karstlaşmayan, karbonat içeriği çok yüksek olan kayaç, e, üzerinde canlıların, bitkilerin yaşamasına izin vermeyen bir kayaç. O yüzden dolomitik e, sahalarda bitki örtüsüne rastlamıyoruz. Demek ki jeolojik yapıda bitki örtüsünün varlığı üzerine doğrudan etkili ama bitki örtüsünün bitki türlerinin büyük çeşitlilik göstermesinde insanoğlunun doğrudan doğruya bir etkisi yok. İnsanoğlunun tabii ki coğrafi keşiflerden sonra Kristof Kolomb'un Amerika'dan bir takım ürünleri Türkiye'ye, ne bileyim, dünyanın diğer ülkelerine getirmesiyle etkisi oldu. Ama dünyadaki atıyorum iki milyona yakın canlı türünün, bitki türünün varlığını düşünürsek bunların dağılışı üzerinde insanoğlunun etkisi çok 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 az kalır söylenen faktörlere göre. Türkiye nüfusunun iki bin yirmi bir yılındaki özellikleri ele alındığında yukarıda numaralandırılmış olarak verilen maddelerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Ülke nüfusunu oluşturan insanların bir bölü beşi İstanbul'da yaşamını sürdürmektedir. Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya'nın nüfusu toplandığında bile İstanbul'un daha kalabalık olduğu görülür. Bakın bunlar Türkiye'nin ilk beş şehri. Bunun dört tanesinin nüfusunu toplayıp İstanbul'a kıyasladığımızda İstanbul gene de daha kalabalık çıkıyormuş. Doğru mu bu? Soruyorum size. Doğurganlık ve ölümlülük hızlarındaki azalmaya bağlı olarak yaşlı nüfusun arttığı ve ortanca yaşın yükseldiği görülmektedir. Arkadaşlar verilen üç öncülde kesinlikle ve kesinlikle doğru. Bu üç öncülde biliyorsunuz zaten. Bence kolay bir soru. Hemen geçmek istiyorum bir sonraki soruya. iki bin yirmi bir yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi Türkiye nüfus sayımı sonuçlarına göre Konya'da kilometre kareye elli dokuz kişi düşerken Yalova'da bu değer üç yüz kırk dört olmuştur. Bahsedilen durumun iki ilimizin gibi etkenlerden hangisi bakımından farklı olmasının bir sonucudur diyor arkadaşlar. Tarımsal üretim alakası yok.
Ulaşım koşulları, yüz ölçümü bir dursun. Sanayi tesislerinin dağılışının alakası yok. Su kaynakları olamaz. Ama kesinlikle ve kesinlikle yüz ölçümünün farklı olmasıyla ilişkilidir. Çünkü Yalova küçük bir il olduğu için nüfus yoğunluğu çok kalabalık çıkıyor ama Konya bir ülke büyüklüğünde yüz ölçümüyle Avrupa'nın pek çok ülkesinden büyük yüz ölçümüyle nüfus yoğunluğu az olan illerimizin başında geliyor. Aklınızda olsun, bu soruyu mutlaka bilin, bu tip sorularla karşılaşacaksınız. Türkiye tarımında iki bin yirmi bir itibarıyla olgularından hangilerinin çiftçinin üretimi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Gübre, mazot, zirai ilaç. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bizim köylümüzün en sıkıntı çektiği şey, anasını ağlatan, belini büken şey gübredir. Gübrenin dışında ürettiği ürünü pazarlara ulaştırmak, götürüp satmak için kullandığı mazot, tarlasını sürmek için kullandığı mazot, traktörüne koyduğu mazot çok pahalıdır. Devletimiz o kadar yüce bir devlettir ki e, gider arkadaşlar yatla, birinci sınıf yatla, on milyon dolarlık yatla gezen adama verdiği ya mazot litresi bir liradır. Bizim köylümüze verdiği mazotun litresi yirmi sekiz lira oldu şimdi. Neyse, zirai, zirai ilaç yine Türk köylüsünün belini büken bir sorundur. Pa-, ilaçlar çok pahalıdır. Dolayısıyla her üç unsurda, her üç öncül de Türk köylüsünün anasını ağlatan bir takım şeylerdir. Okyanuslara bağlanmasına rağmen Ege Denizi ile Akdeniz'deki balıkçılık faaliyetleri Karadeniz'deki kadar fazla değildir. Bu durum aşağıda verilenlerden son-, hangisi sonucunda ortaya çıkmamıştır? Arkadaşlar Akdeniz, Karadeniz'de açık deniz balıkçılığı yapılması, Karadeniz'e çok sayıda debisi yüksek akarsuyun ulaşması, Karadeniz'in sularında oksijen oranının daha yüksek olması, Karadeniz sularında balıkların beslenmesi için gereken materyallerin bulunması, Karadeniz sularının üst tabakasının plankton bakımından zengin olması. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var. Türkiye denizlerinin hiçbirinde açık deniz balıkçılığı, yani okyanus balıkçılığı, yani büyük, e, konservecilik yapılan gemiler bulunmaz. Dolayısıyla bunun sorusu doğrudan doğruya Adana'dır. Diğerlerinin hiç tartışmanın gereği yok ama kafanızı karıştırabilir. Karadeniz'e çok sayıda debisi yüksek akarsu gelir. Bunların içinde oksijen fazladır. Bunlar balıkların beslenmesi için gereken materyalleri denize taşırlar. O materyallerden en önemlisi planktonlardır. Sünger Bob kare pantolonda var ya plankton, aklınızda bulunsun. Bu dördü de doğru arkadaşlar. Birincisi yanlış. Şimdi Kayseri, Eskişehir, Konya, Çankırı, Kırıkkale verilen illerimizden hangisi uçak sanayisiyle ön plana çıkmıştır? Konya dermişim, ortamı gerermişim arkadaşlar.
E, kesinlikle Türkiye'de uçak sanayinin ön plana çıktığı merkez Eskişehir'dir. Türkiye'de de zaten uçak sanayinin ciddi anlamda gelişmiş olduğu tek merkezde Eskişehir, aklımızda mutlaka bulunsun diye koyduğum bir soru. Diğerlerinde uçak sanayinin varlığından bahsedilemez. Türkiye'de illerinden hangisi ulaşım hatlarının kesiştiği kavşak konumundaki yerlere örnek verilemez? Şimdi kavşak denilen şey ne? İşte şehir içi trafikte biliyorsunuz. üç dört yolun kesiştiği, çapraz olduğu, o çaprazın birleştiği noktaya kavşak diyoruz. Arkadaşlar Ankara tipik bir kavşak. Başkent zaten. Afyon muhteşem bir kavşak kent. Gaziantep Güneydoğu Anadolu'daki bir kavşak kent. Arkadaşlar Erzurum Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusundaki yolların birleştiği bir İpek yolu üzerindeki bir kavşak kent. Ama Tekirdağ kesinlikle bir kavşak kent değil. İstanbul'a yakın olması vesilesiyle son yıllarda ciddi ölçüde gelişmiş ama çok bir şeyi kavşak olma özelliği kesinlikle söz konusu olmayan bir yer, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tekirdağ'da söyledikten sonra buralardan hangilerinde kar yağışı ve sis olayının ulaşım koşullarını olumsuz etkilemesinin en az görüleceği söylenebilir. Yani kar yağışı ve sis en az nerelerde olur arkadaşlar? En az kar yağışı, bu iki numarada kar yağışı neredeyse yok gibi bir şey. Arkadaşlar dört numarada sis hiç yok. Hani var, adversiyon sisi var. Hani sizi ilgilendirmiyor ama çok nadiren sis var. Nadiren kar yağışı var. Kar yağışı hiç yok. Sis nadiren var. Demek ki bunun cevabı iki dört. Hocam bir de niye bir, birin ne özelliği var? Burası Bolu Dağı'nı koymuş. Bu soruyu yazan hangi kurnaz yazdıysa Bolu Dağı'nı yaz, yapmış. Çünkü Bolu Dağı zaman zaman sisin etkisiyle ulaşıma kapanıyor. Dolayısıyla burası ulaşım koşullarını olumsuz etkileyen yerlere örnek olarak verilebilir. Cevabımız Denizli iki ve dört. Yine güzel, dikkat çekici bir soru. Arkadaşlar Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangisinde büyük çaplı altın madenciliği yapılmaktadır? Şimdi İzmit'te duymadım. Bergama'da bir dursun. E, Sivas'ta yok. Artvin, Kars'ta ben bilmiyorum, altın madeni yok. Adana'da söz konusu değil. Ama indim Bergama'dan Akkuyu'ya diye bir şarkısı var Haluk Levent'in. İşte o Bergama'da siyanürlü altınla çok gündeme gelen, akıllara kazınan e, altın madeni biliyorsun, bugün işleyen, çalışan bir maden. Aklınızda mutlaka bulunsun Bergama altın madeni. Türkiye'nin Ocak iki bin yirmi iki verilerine göre en fazla ithalat ve ihracat ihracatın ülkelerinden hangilerine yapıldığı söyleyebilir, söylenebilir. Yani Türkiye'de en fazla ithalat ve ihracatın Rusya, Almanya, İtalya, Fransa ülkelerinden hangilerine yapıldı? Arkadaşlar bir kere Türkiye'nin dış ticaretinin en büyük payı zaman zaman Rusya'nın, zaman zaman Almanya'nın oluyor. O zaman en fazla dış ticaret bu iki ülkeye gerçekleştirilmiş olmalıdır. Gerçekten de Ocak iki bin yirmi iki çok güncel, çok spesifik bir soru gibi gelse de bu sorunun cevabı kolay. Çünkü İtalya ile Fransa olma ihtimali yok. Yani bunları işaretlemek de biraz yetenek istiyor. Bunu yapanlar da var. Onları kınıyorum. Türkiye'de taşkın olaylarının akarsularından hangilerinde en fazla meydana geldiği söylenebilir arkadaşlar? Çoruh, Bartın Çayı, Filyos, Yeşilırmak. Ya şimdi Çoruh değil. Niye biliyor musun? Çoruh dar ve derin bir vadide, V şeklindeki bir vadide çok hızlı akıyor. Burada taşkın olmaz. Yeşilırmak yine çok dar ve derin bir vadide Kuzey Anadolu fay hattı üzerinden geçen bir akarsu. Yeşilırmak'ta da böyle bir şey olmaz. Ama Türkiye'de taşkın olayları en çok Bartın Çayı ile Filyos Nehri üzerinde görülüyor. Bu iki akarsu, Karadeniz'deki iki akarsu sorumuzun cevabını, yani Ceyhan seçeneğini oluşturuyorlar arkadaşlar. Şimdi hep söylüyorum, Doğu Ateş YouTube kanalını her zaman desteğinize, ilginize ihtiyaç duyuyor. Abone sayımızın artması, reytingimizin yükselmesi, YouTube'da daha ön plana çıkmamız için desteğinize ciddi anlamda ihtiyaç var. Söyleyin, konuşun, paylaşın, sosyal mecralarda duyurun. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar bana yardım eden etmeyin. Bütün arkadaşlara yine de teşekkür ediyorum. Zaten sizin için hazırladığım bir e, deneme sınavı seti ve kanalın kendisi komple zaten insanlara yardımcı olmak amacıyla hazırlanıyor. Arkamda kimse yok. Hiç kimseden destek almıyorum. Kendi çabamla bunları yapıyorum. Elimden geldiğince güzel olması için uğraşıyorum. Umarım iyi oluyordur. Ama şunun için net söyleyeyim. Ee, hiçbir yerde, sadece YouTube'da değil, piyasa kitaplarında da bunların rakibi yok. Hiçbir şekilde benzeri yok. Bu kalitede sorular, bu nitelikte sorular yok. Bunu da gözünüzde bulundurmanızı rica ediyorum. Kolay gelsin, bol şanslar. Arkadaşlar yukarıda verilen ülkelerden hangisi ülkemize en fazla turist gönderen ilk beş ülke içinde yer almaz? Rusya, İran, Ukrayna, Almanya, Romanya. Haydi ya. Şimdi Rusya, Rusya'yı biliyorum. Almanya'yı da biliyorum. Bu ikisi gitti. İran, Ukrayna, Romanya. Arkadaş İran vallahi acayip çok gelen var. Son yıllarda inanılmaz gelen var İran'dan, o gitti. Ukrayna savaş var ama Ukrayna'dan da çok ciddi insan geliyor Türkiye'ye. Arkadaşlar Romanya turist bakımından Türkiye'ye insan gönderen ülkeler içinde en son sıralarda yer alanlardan birisi. Romanya'dan Türkiye'ye fazla insan gelmiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne.
Bu soruyu da doğru yapmış olmanın verdiği keyifle arkadaşlar, e, izlediğiniz için, arkadaşlarınıza söylediğiniz için, sosyal mecralarda paylaştığınız için, Doğu Ateş YouTube kanalının büyümesinde desteğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar ve başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın.